Hocam, doğum zaten başlı başına zor bir süreç. Bir de erken doğum hem aileler için hem de sağlık çalışanları için zorlu bir süreç. Çok büyük emekler istiyor. Dünya Prematüre Günü'nde bu süreçlerle ilgili, sağlık çalışanlarının emekleriyle ilgili neler söylersiniz?
Tabii ailenin de sağlık çalışanlarının da özveriyle yönettikleri sıkıntılı bir süreç. Her şeyden önce sağlıklı bir doğum bekleyen ailenin yaşadığı sıkıntılar tek başına aşılacak düzeyde değil. O yüzden uzun yıllardır bu farkındalığı arttırmak için 17 Kasım'da Prematür Farkındalık Günü'nü kutluyoruz. Çocukların burada yattığı süre içinde ve buradaki süreçlerini tamamladıktan sonraki süreçlerinde de belirli riskleri ve kontrolleri önemli. Haftalarca, aylarca yoğun bakım ünitesinde kalan annelerin, ailelerin sıkıntıları hep beraber göğüs gererek aştığımız, ilerleyen teknolojiyle ve ilerleyen ülkemiz şartlarıyla da büyük oranda mutlu bir sonuca ulaşan süreçler. Bugün burada kısa bir etkinlik, sadece sağlık çalışanlarımızla ve bir iki ailemizle beraber kutluyoruz. Buradaki amaç hem sağlık çalışanların hem de ülke genelinde prematür bebeklerin sağlık sorunlarına dikkat çekmek.
Prematür doğumlar ülke genelinde sıklıkla rastladığımız ve daha öncesinde prematür doğan çocukların hayatta bağdaşmadığını düşündüğümüz ve hocam ve hocam gibi pediatri uzmanlarının çabalarıyla, kendilerinden verdikleri özverileriyle, onlarla beraber yeni doğan yoğun bakım çalışanlarının özverileriyle beraber çok düşük doğum haftalarıyla beraber çocukların yaşatıldığı bir süreç olduğunu gördük. Hepsinin emeklerine sağlık. Hepsi bizlere pediatrik vakaların mücadeleleri konusunda özverili hayatlarını gösterdiler. Biliyoruz ki bunlar bir canı yaşatmak için ellerinden geleni yaparken hocalarımız, hemşirelerimiz, teknik personelimiz, temizlik personelimiz elinden geleni yaparken siz de biliyorsunuz ki dünyanın farklı yerlerinde çocukların canlarına hiçe sayıp gece uykularında oyun oynarken canlarını alacak füzeler, silahlar gönderen insanlar var. İnşallah o çocuklar da hayatta uygun oldukları yerlerde olurlar ve silah sesleri, füze gürültüleri, uçak sesleri altında olmadan rahatça oynayabilecekleri ve uygun sağlık şartlarına kavuşabilecekleri, sağlık sisteminin olabildiği dünyada yaşayacakları güne kavuşurlar diye umut ediyorum.